Evet. Oğul arısı. Arkadaşlar kovana kendiliğinden geldi. Şöyle gösteriyorum. Bu şekilde. Yeni gelen daha. Pek yok. Yani bir iki çıta kadar var arkadaşlar. Arı zaten yeni yeni gelmiş. İçinde sadece şerbetlik vardı. Bir iki tane çıta koydum. Hafif kabarmış. Sarmaya başladılar. Bakalım. Yani belki bir çıta bile zor çıkar. Bir çıta. Bir çıta diyelim biz ona. Neyse şimdi böyle dursun. Daha dün akşam başlamışlardı keşife gelmeye. on on beş tane kadardılar daha doğrusu. Ama bu akşam işten geldim baktım. Tamamen gelmiş arkadaşlar yani. Olan bu. Bu kadar. Çalışmaya başlamışlar. Hayırlısı bakalım.